Her şey tamam da senden ayrılmak zor olacak be Küheylan. E sensiz olur mu? Olmaz.
Toparladık her şeyi abi. Nezih'in adamları da geliyor. Çıkalım istersen abi.
Çıkalım Kamil'im, çıkalım. Gelmeden çıkalım.
Bir dakika, bir dakika. Beni görmeden gitmeyecektin değil mi Mesut?
Çekil şuradan.
Ya bir dur. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Ha? Anlatsana bana biraz. Ne yapalım yani? Benim suçum mu? Nezih Bey beni daha çok sevdi.
Ulan dangalak. Nezih seni Kartal'a karşı kullanmak için istiyor. Kartal'ın seni öldüremeyeceğini biliyor çünkü. Yani sen Kartal sana kıyamadığı için buradasın. Yoksa buraları hak ettiğin için değil. Anladın? O yüzden de ben senin yerinde olsam buraya alışmazdım.
Vallahi ben buraya çoktan benimsedim Mesut. Hatta kebap bile söyledim. İstiyorsan gel otur. Yiyelim öyle gidersin.
Ne gülüyorsun lan?
Ulan seni gördüğüme hiç bu kadar sevinmemiştim ha. Maşallah kalabalık da gelmişsiniz. Hacım, Bruce. Maşallah geçen defa gördük. Baya baya yetiyorsunuz.
Eyvallah.
Buyurun geçin.
Abi bu bize iyi davranıyor, işin içinde var.
Bu hattan giriş kapısına kadar önce 4 kişi, sonra içeride 3, daha sonraki bölümde de 3 kişi çıkacak karşınıza. Ona göre önleminizi alın.
4-3-3 diyor.
Taktik. Hadi kolay gelsin.
Sen bize yardım ve yatak mı yapıyorsun Mesut?
Bana yapılanı unutmam, bilirsin. Ama durum şu anda çok başka be. O Şahin benim koltuğumda oturuyor.
Bir taşla iki kuş.
Anlayacağın düşmanlarımız ortak. Çok sevgili kayınpederin Nezih. Tamam, ben çıkarlarımı korumak için her şeyi yaparım, bilirsin. Bu mevzuyu da daha sonra uzun uzun konuşuruz ama şimdi gitme vakti. Ha, bu arada düğününe gelemedim, kusura bakma, altını da takamadım.
Ya estağfurullah.
Ama bilirim, sen doları çok seversin. Yerini tutar mı?
Vallahi altından iyi. Sabah kalkıyorum başka para bu.
Kapı da açıktı. Karşılaşmadık.
He, görmedik, duymadık, bilmiyoruz. He?
Senden son bir rica Kartal. Gözünü seveyim. Küheylana hiçbir şey olmasın.
He. Mesut, değil küheylan, hiçbir hayvan canlısına zarar verilmeyecektir. Bizim derdimiz hayvanla değil, İnsan olmayı beceremeyenlerle.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Bahçe, şuna baksana.
Ne oldu lan? Lan. Bana bulamıyoruz dediniz. Bak alemin oğlu bulmuş almış.
Ya bahçem her yere baktık ki biz. Oh, aynı sana benziyor ha.
Vallahi saçları falan aynı.
Baba tanıdı seni.
<laughs> Acık burnu da yamuk. <laughs> Allah Allah.
Güzel.
Benim bununla bir foto çek.
Tamam geç.
Evet. Gel abi gel.
Bir tane de.
Gel.
Dik yan mı çekeyim?
Çek çek.
Tamam. Tamam. Tamam.
Heh, abi bir tane de beni tek çek.
Hadi bir de sen çek.
Heh, dikle.
Dur dur dik çekiyorum. Vay. Çektim.
He, güzel oldu mu?
Bak bak. Yakışır.
Vallahi güzel. Vallahi güzel.
Ya. Aha.
Evet. Aha.
Aha.
Hadi bakalım.
Sen de kalsın pahalı başı. Arabada.
He. Ortama bak ya. Ortama bak ya. Ananı avradını. <laughs> Ragıp abinin evlatlara bak. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? He? <laughs> <laughs> Gel bakayım. He? Bana. He. Ha. <laughs> Ya ayılar bile beni yalıyor. Allah Allah. Şş. Ragıp abi sizi buraya mı bıraktı he? <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Ruşen abi, Şesu, iki tane çok tatlı ayı var burada. <laughs> Ne bu?
Kebap efendim.
Kebap. Parası ödendi mi?
Ödendi efendim, afiyet olsun.
Sağ ol. Dikkatli git. Tamam bak ya. Aa, yine gözümün önündesin kral. Vallahi mafyasın be. Ama güzel he. Lan biz Şesu'yla yaşıyoruz. Ne? Biz de mahallede kralız, akıllı ol.
Abi sen bilirsin bunların adı ne?
Flamingo bunlar.
Flamingo.
Aha. Dizisi vardı bunun.
Ah.
Ha. Ama sen hatırlamazsın.
He. Çok güzel kuş ya. Şesu nerede?
Merdivendekileri temizleyecek, gelecek.
He. Allah Allah. Abin geldi, kalk. Abiler ayaktayken oturulmaz. Kalk! Abi buyur. O kadar mevzular oldu. Merdiven falan çıktık. Kan şekerimiz düştü. <laughs> Var ya. Allah Allah.
Evet. Abi buyur.
Allah razı olsun.
Aç lan ağzını. Oh. Kardeş payı.
Abi komiserim bak durum kritik lütfen. Kartal bana orada şomazlısın falan dedi ama umurumda değil yani. Sen bir gıdım hatırın varsa yani Sahil müdüre ters gitme, tamam mı? Yeter. Ya hem bir şeycik çıkmaz oradan yani suçun yok bir şeyin yok. Yani soruştururlarsa soruştursunlar. Ha meslekten men falan diyorlar ama... Bir insan hiç mi değişmez ya?
Ne işin var senin burada? Çık dışarı.
Sakin, sakin Bülent komiser. Olay çıkarmaya gelmedim. Stresteymişsin, elektriğini almaya geldim.
Efe, seninle oynayamam. Çık dışarı.
Oyun oynamıyorum zaten. İstersen çıkayım. Ama söyleyeyim, pişman olabilirsin.
Ne diyorsun sen ya?
Sana bir teklifim var diyorum. Bakalım bu sefer doğru kararı verebilecek misin?
Çocuk oyuncağı mı lan bu? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Müdürüm, doğrudur. Biz size haber vermedik ama başka çaremiz yoktu. Yani cinayetler de Kartal'ın mahallesinde olduğundan ve mahalleli konuşmadığından içeride birine ihtiyaç vardı.
Sadede gel Bülent. Hem sen durduk yere Efe'yi niye kolluyorsun? Ne oldu da ortak çıktınız lan şimdi? Ha? Ne oldu?
Müdürüm, benim bu cinayetleri çözmem lazım. Doğrudur. Efe'ye ihtiyacım var. Ama sadece benim değil, sizin de ihtiyacınız var. Üstünüzde çok baskı var. Yani Efe bize yardım etmezse bu iş büyür. Çok büyür.
Yardım edecek yani.
Etmeye başladı bile. Düğüne de o yüzden gitmişti. Bilgi toplamak için. Yani ben Efe'nin soruşturmasında bir suç olmadığına dair ifade vermeye hazırım müdürüm.
Atlar düşer, krallıklar yıkılır, kuşlar göçer. Senden naber? Tek mevsimlik çiçek gibi açıp solan neyin peşinde?
Sen bana tavır mı yapıyorsun? He?
Var mı haber? Zor zamanlar olur, nasıl çıkarsan içinden omurgan öyle şekillenir. Beni sorarsanız bazen cennet yeri, bazen cehennemin dibi, evim gibi, evim gibi. Bir akşamüstü yuvarlandım yerlerde, bir akşamüstü sarıldım kendime. Döndüm ve arkama baktım, hepinize el salladım. Kendim kadar sonsuzum, bu dert benim için
Her zaman kazanamazsın.
yanar döner. Günler geçer, yaram bana kucak açar, yolum ateşmiş, ne fark eder? Zor zamanlar olur, nasıl çıkarsan içinden omurgan öyle şekillenir. Beni sorarsanız bazen cennet yeri, bazen cehennemin dibi, evim gibi, evim gibi. Bir akşamüstü yuvarlandım yerlerde, bir akşamüstü sarıldım kendime. Döndüm ve arkama baktım, hepinize el salladım.
Göreve dönmeme az kaldı ablacığım. Biraz daha sabret. Bulacağım.
Bir akşamüstü sarıldım kendime. Döndüm ve arkama baktım, hepinize el salladım. Döndüm ve arkama baktım, hepinize el salladım.
Ne yaptın? Hayvanat bahçesine mi gittin arkadaşlarını ziyarete?
Vallahi gitmiş kadar olduk. Ya çocukken çok isterdim de. O zaman götüren olmadı. E gel sen de. He? Allah aşkına gel gezeriz. Sen de keyfin yerine gelir acık.
Benim keyfim yerinde zaten kuşum.
Deme lan. Yoksa yendim mi babanı?
Aynen 2-1 oldu. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Sen ne yaptın Nezih?
Vallahi çözeceğim şimdi.
İyi çöz. Sonra yanıma gel. Konum atıyorum sana.
Lan sen de bizsiz yapamaz oldun he.
Hadi canım hadi. İşini hallet gel. Ha bu arada Nezih Bey'e de çok selam söyle. Teşekkür et yardımı için. Gerek kalmamıştı.
Tamam tamam, kapat, geldi zaten. Öpeyim babacığım.
Ne arıyorsun lan sen burada?
Senin benim kumarhanelerimde ne işin var?
Bana bak Kartal. Bu işler tehlikeli işler, çocuk oyuncağı değil. Yemin ediyorum damattı, basındı, medyaydı falan dinlemem. Üstüme kalır diye de hiç düşünmem, kafana sıkarım.
Yoksa senin kafana sıkarlar. He? Relax. Dokunmadık senin ayıcıklarına, hayvanlarına falan. Ama bunların senin için ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Gerekirse bir daha geliriz. Hatta gireriz çıkmayız. Kapış?
Ne istiyorsun?
Benim olanı. Kumarhanelerimden çık, biz de senin hayvanat bahçenden çıkalım. Bence gayet mantıklı. Ne diyorsun?
Bir akşamüstü yuvarlandım yerlerde. Bir akşamüstü sarıldım kendime. Döndüm ve arkama baktım. Hepinize el salladım. Bir akşamüstü yuvarlandım yerlerde. Bir akşamüstü sarıldım kendime.
Tamam mı koçum? He? Ters bir şey olursa haber ver. Hadi şeytanınız bol olsun.
Ben istediğimi aldım. Hayvanat bahçen artık senin.
Evine giderken dikkat et. Arabanın freni falan patlar. Allah korusun başına bir şey gelir sonra.
Benim hayat sigortam çok kapsamlı. Sen rahat ol.
Babacığım, canlı yayınlarımızı özledin mi? Hı? Kocacığım,
Canım. Oh.
ne diyorsun? Çekmeye başlayayım mı? Yoksa biz gidelim mi?
Defolun.
Aa.
Sen üzerine alınma. Bana biraz kızgın. Hadi gidelim. Baba. Komiserin sana çok selamı var. Hiç zahmet etmesin, ben o işleri çözdüm diyor. He?
İyi akşamlar. Almak ister misin?
He, açık geç ben kullanayım.